Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerin.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Aydın Doğan Beyefendi ve holdingin değerli mensupları, değerli davetliler, basının kıymetli mensupları. Türk Telekom Binali Yıldırım İlköğretim Okulu'nun açılış törenine hoş geldiniz, huzurlarınızda şeref verdiniz.
İleri toplumlar düzeyine ulaşabilmiş, uluslararası düzeyde varlıklarını kabul ettirmişlerdir. Büyük Önder Atatürk, kuruluş aşamasındaki yeni devletin geleceğiyle ilgili planlar yaparken en mühim meselemiz eğitim meselemizdir diyerek en büyük önceliği eğitime vermiş ve başlatmış olduğu seferberlikle eğitimde önemli ve ciddi aşamalar kaydedilmiştir.
Valim Sayın Aydın Doğan, Doğan grubunun değerli mensupları, Erzincan'ımızın güzide eşrafı ve görevlileri, sevgili öğretmenler, sevgili öğrenciler, basınımızın değerli mensupları. Bugün iki mutlu olayla siz hemşehrilerimin arasında olmaktan duyduğum büyük memnuniyeti belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Telekom, Türkiye'ye büyük hizmetler veren bir kuruluşumuz. Ben
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Doğan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aydın Doğan, Doğan grubunun değerli temsilcileri, değerli bürokratlar, değerli öğrenciler, saygıdeğer öğretmenler, basın mensupları, değerli hemşehrilerim, can Erzincanlılar, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Gurur duyuyor. Erzincan!
Gurur duyuyor. Erzincan!
Evet, değerli gurur duyuyoruz. Öğretmenlerinizle gurur duyuyoruz. Değerli hemşehrilerim, bugün Erzincan'da, memleketimizde çağımızın en karlı yatırımının açılışını yapıyoruz. Bu yatırım geleceğimize olan yatırımdır. En iyi yatırımın insana yatırım olduğunu biliyoruz. Bu düşünceden hareketle de Türk Telekom'un ülkemize sosyal sorumluluk anlayışı içerisinde gerçekleştirmekte olduğu projelerden bir tanesini 24 derslikli 720 öğrenci kapasiteli bu ilköğretim okulunu bugün hizmete açıyoruz.
Muhterem hemşehrilerim, açılacak okulun milletimize, memleketimize, öğretmenlerimize, öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepiniz namına açıyorum.